Güncelleme videomda etkinlikte bulunan Kola Kralı hakkında yeterli bilgi vermediğimi düşündüm. Bugün bu videoda size detaylı bir açıklama yapacağım. Etkinlik boyunca oyuna girerek burada bulunan günlük görevlerinizi yapabilirsiniz. Buradaki günlük görevleri tamamladıktan sonra bazıları da üç x, buradaki görevleri tamamladıktan sonra kola çocuk kurabiyesi kazanabilirsiniz. Kazandığınız kurabiyeleri yüksek bir fiyata satarak hem kendiniz için hem de bulunduğunuz kamp için yüksek değerlerle karşılık gelen ödülleri alabilirsiniz. Bu ödüller etkinlik bitti, bittikten sonra verilir. Kazandığınız kurabiyeleri takas mağazasında değiştirebilirsiniz. Takas mağazasını bedava gacha olarak düşünebilirsiniz. Her gün veya istediğiniz zaman altı yüz kurabiye karşılığında yenileyip burada bulunan mobilyalar, hatta kıyafetleri bile alabilirsiniz. Tabi bu şansınıza bağlı. Sürekli yenilerseniz sağdaki ekranda gözükürse sadece bir kereye mahsus o ödülü alabilirsiniz. Ayrıca eğer bir kez o ödülü aldıktan sonra bir daha yenileme veya talep etme hakkınız bulunmuyor. Bir kez ödülü talep ettikten sonra sadece burada bulunan ödülleri artık alabilirsiniz. Kampınızdaki kişiler gelip sizin evde kola çocuk kurabiyelerini satarlarsa stand kitabı bölümünden bunları görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca sattıkları miktara göre burada sandıklar var. O sandıkları da alabilirsiniz ve bu sandıkların içerisinde de çok miktarda kola çocuk jetonu bulunmakta. Standların belli bir satma kapasitesi bulunuyor. Bu sınır genelde ellidir ama eğer oda arkadaşınızın standını kullanırsanız böyle bir sınır bulunmamakta. Kola çocuk kurabiyelerinizi yüksek fiyat veren standlarda satmanızı öneririm. Ne kadar yüksek olursa o kadar iyi. Fiyat duyurusu bölümünden diğer oyuncuların fiyatlarını görebilirsiniz. Ama bu da Türkiye saatiyle saat on dokuzda açılıyor. Dünya chatinden harita veya kampta hiç fark etmez, diğer oyuncular genelde standların fiyatlarını paylaşıyorlar. Oradan görebilirsiniz. Fiyatı yüksek olduğunu düşündüğünüz kişinin mesajına tıkladıktan sonra öncelikle bu arkadaşa bir tane mesaj göndermeniz gerekmektedir. Mesajınızı yanıtladıktan sonra size malikane daveti atarsa onun standına gidip kurabiyelerinizi satabilirsiniz. Standlarınızın fiyatlarını arttırabilirsiniz ama bu sadece cumartesi ve pazar günleri için geçerlidir. Türkiye saatiyle saat dörtte bütün görevler, günlük görevler sıfırlanır. Ola ki kurabiyelerinizi satmayı unutursanız standınızın günlük fiyatı o gün kaçsa otomatik olarak oraya satılır. Benim verebileceğim bilgiler bunlardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan bir soru olursa bunu yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.